Hadi bakalım çocuklar, ilk maçımıza başlıyoruz. Kanalımızdaki yayınlanacak ilk maçımız. Kim kazanacak bakalım. İki tarafa da başarılar diliyorum.
on beşte biter.
on da bitsin bugünlük.
on beş.
on beş yapıyoruz o zaman. on beş uygun mu Yağız Alp? Senin ismin ne?
O senin.
Oğuz Selim ve Yağız Alp'in maçı. Hadi başladık. Şık çalımlar Oğuz Selim'den. Ama gol kaçtı. Çok iyi çalım Yağız. Çok iyi. Olmadı. Tekme sallama. Devam. Oo, Oğuz Selim. Oğuz Selim'den bir beşlik. Sonrasında gol geldi. Çok iyi. bir sıfır.
bir sıfır.
Geç Yağız. Hadi Yağız. Olmadı. iki sıfır mı oldu? Oğuz Selim rakibine hiç acımadı. Sert başlangıç. Hadi. Gelsin gol. Çıktı top. Çok iyi Yağız. Yağız gidersin. Geç artık. Çok iyi. Vur artık bunu. Oo. Güzel deneme Yağız Alp. Devam ediyoruz.
Başla yes.
Yağız açıl kalenden. Olmadı. Ah be Yağız. Orada ne yapacaksın biliyor musun? Topa bas. Çek. Bu tarafa dön. Abin gitsin pazara.
Atamıyor baba.
Oo Yağız Alp. Devam devam devam, bir şey yok. Arda Güler formasıyla Yağız Alp bugün sahada. Geliyor. Yine geliyor Yağız Alp. Devam devam, çıkmadı. Bırakmayın. Şık hareketler. Şık bir bitiriş. Oğuz Selim'in kaçıncı golü oldu?
dört.
dört sıfır. Hadi Yağız bunu bitir. Yağız'dan geldi. dört bir oldu maç. beş bir oldu.
Yes, başlıyor.
Declan!
Oo. Yağız geç onu artık.
Declan! Ah!
Direkten döndü. Devam.
Bakmadım ya.
Yap fake'ini Yağız Alp.
Kaleci.
Yok, el yok, hayır.
Ne? Gelsene.
Devam.
Declan Rice. Declan Rice. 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 Ah! Rice.
Olmadı. beş, beş birde kaldık.
Declan Rice. Eh.
Çok iyisin Yağız. At, at artık. Yağız'ın müthiş golü.
Beş iki değil mi?
beş iki.
Beş iki.
Evet.
Declan. Bilmem ne.
Hadi Oğuz Selim.
Rice.
Çok iyisin Yağız.
Aa, topa takayım ortada. Ah!
Yine olmadı. Hakem yer değiştirdi.
Oo.
Oo.
İyi tuttu ha. Gol değil ya. Ha şimdi gol.
altı iki.
Tote'yi gördüm. İmkansız. Beş şu.
yedi iki oldu.
Baba dans etmiyor muyum? Şerbet.
Devam. Kale boş Yağız.
At onu. yedi üç oldu. Güzel bitiriş Yağız.
Yes. Rice!
Dışarı gitti.
He?
Dışarı gitti.
Şeytan ayağı.
Oo.
Yes, gel. Kaç kaç? Dokuz iki.
dokuz üç.
Dokuz üç. Aa, evet dokuz üç.
Güzel. onuncu gol geliyor mu?
Ronaldinho.
Devam Yağız Alp.
Geliyor.
Yağız Alp'ten müthiş gol. dokuz dört.
Ronaldinho. Ronaldinho. Ya.
Devam. Oo, mücadele, ikili mücadele. Devam bunlar. Çok güzel Yağız Alp.
Baba.
Gol yemedin, devam.
Fark ettin mi Robinho deniyor. Robinho!
Oo.
Sert vurma, kale söküldü.
Oğuz Selim onuncu golü attı. on bire dört oldu. Yağız Alp hadi artık. Gol bekliyoruz.
Bir daha çekeceğim değil mi baba?
Nasıl gidiyor?
Bir daha çekeceğim. Buradan değil. Baba dört.
Evet.
Ne? Ay. Ya. Robinho.
Çok iyi bitiriş. on iki dört.
Yapma. Yapma tamam su içelim. Elimi dön.
Yağız, rakibinin hareketlerine bak. on üç dört. Maçın son iki golü. Yağız Alp fırsatı buldu. on üç beş yaptı.
Yüzüm su. He?
on üç beş. Son iki gol. Yağız önüne bak.
Ay. Yapma. Hadi canım ben de su içeyim.
on dört beş.
Ne biçim?
on dört altı. Yağız Alp'in golü. Güzel bitirdin Yağız Alp. Ama oyuna dön.
Oy. Baba.
Kalk, bir şey yok.
Baba. Ay senin bir şey yok. Baba. Baba. Baba benden çıktı. Top ayağıma değdi.
Tamam. Yağız taç kullanıyorsun.
Yes al. Yes al. Çıktı.
Yağız o tarafa gidemezsin. Taç oldu.
Ver. Olmuyor.
Güzel. on dört yedi.
On Oynayayım mı?
sekiz. On dört sekiz.
Oynayayım mı deli gibi?
on dört sekiz mi?
Hı?
Tamam.
Baba deli deliye başlıyorum.
Helal Yağız Alp sana. on dört dokuz.
Baba.
Yalnız kale var.
Baba sayı bayağı ya.
Tamam.
Beş gol atsan on dört on dört.
Al bitirdim.
Bir bacak gol ile on beşe dokuz. Güzel maçtı. Tebrikler ikinize de.
Bir
Baba.